Şu an Baldergrud kesiyoruz. Boss görevi biliyorsunuz. Yukarıda şu kısımda Baldergrud'u öldür diyor. üç kez ve beş kez. Buradaki ödülleri tamamlamamız için bunu yapmamız şart. Bulunduğum nokta burası. Burada spawn oluyor. Şu an kesiyorum. Bunun çıktığı birçok yer var. Ama en rahat kanyonda kesersiniz. Gördüğünüz kestim. Görevi saydım, onu da göstereyim. Evet, görevi saymış. Bir oldu. Bu şekilde kanyonda üç tane çıktığı yer var. Biri burada. Birini daha demin kestik zaten. Tam olarak burada da çıkabiliyor. Spawn olabiliyor. Diğeri de şu kısımda. Birbirlerine yakın. Spawn olma noktaları buraları. Buralarda çarınızı A F K bırakabilirsiniz. Otoya bırakırsınız. Baldergrud da zaten çıktığı zaman otomatik sizin çar ona da vuracaktır. Bu şekilde A F K olarak da bu görevi tamamlayabilirsiniz. Evet, Baldergrud'un spawn noktalarını gösterdik. Buraları dolaşarak bu görevi bitirebilirsiniz.